Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Burası uzun yıllar Sabiha Şahenk Kütüphanesi olarak Niğde'mize hizmet vermiş bir bina idi. Bundan 2 yıl önce Niğde Belediyesi bu binayı kütüphanenin kampüs içerisine taşınmasından sonra Niğde Belediyesi bu binayı protokol karşılığında arsası Niğde Belediyesi'ne ait olmuş olmasından dolayı Doğuş grubundan yeniden belediye uhdesine geçti. Bir müddet askerlik şubesinin buraya taşınması söz konusu oldu. Ancak yapılan çalışmalar, tetkikler sonucunda askerlik şubesinin buraya taşınması bir şekilde bölge komutanlığı tarafından çok uygun görülmedi. Biz de döktük, düşündük, burayı bayanlara yönelik bir merkez haline getirelim dedik. Erkekler nasıl olsa sporu bir şekilde bir yerde yaparlar ama bayanların bu noktada imkanları sınırlı ve her istedikleri yerde spor yapamayabilirler düşüncesiyle burayı bayanlara yönelik gençlik ve spor merkezi haline getirdik. Dolayısıyla burada yararlanacak kesimin tamamı bayanlar. Bunu öncelikli olarak söyleyebilirim. Tabii ki Niğdeli hemşerilerimize buranın hayırlı olmasını temenni ederken özellikle de bayan kardeşlerimize daha fazla hayırlı olmasını ben temenni ediyorum. Yine burada çalışacak kardeşlerimiz 10 tane hizmet alımı yoluyla 10 tane bayan kardeşimiz burada çalışacak. Bunlar da yine kendi alanlarının uzmanı kişiler. Yani spor hocaları kontrolünde yapacak bayanlarımız. Yine onların buraya gelen bayanlarımızın çocukları varsa küçük çocukları yine kreş hizmeti, çocuk bakıcılığı hizmeti de yine burada verilecek. Ben tüm liderlerin buraya sahip çıkmasını ben özellikle istirham ediyorum. Tabii ki daha fazla buranın içerisinde çalışacak, istihdam edeceğimiz kardeşlerimizin daha fazla sahip çıkmaları gerektiğini de burada bir kez daha vurgulamak istiyorum. Bu mekanın Niğdeli kardeşlerimize hayırlı olmasını dilerken bu mekanın yeniden Niğdeli kardeşlerimize hayırlı olmasını diliyorum. Şunu söyleyebilirim, bu mekan bu ölçekte hiçbir ilde yok. Yani hakikaten 5 yıldızlı bir hizmet, 5 yıldızlı bir spor salonu, bunun bilinmesini istiyorum.
Fatih.
Yok yok.
Fotoğrafları Fatih'ten alacağız.
Beraber.
Atlayın.
12 nerede bulacağız?